İngiltere'deki bir süpermarketten alışveriş yapan şanslı bir müşteri, elma siparişi üzerine yepyeni bir iPhone S E teslim aldı. Olayı daha da ilginç kılansa bu işte hiçbir yanlışlık olmaması. Daha önce ilginç teslimat hataları sıkça gündeme gelmişti. Özellikle koronavirüs salgınıyla birlikte çevrimiçi alışverişin patlak vermesi, çok fazla teslimat hatasının yaşanmasına neden oldu. Öyle ki daha geçtiğimiz günlerde iPhone siparişi veren bir alışverişçi, iPhone diye çalışma masası teslim almıştı. Ancak bu kez çok daha farklı bir durum yaşandı. İngiltere'deki bir süpermarketin internet sitesinden alışveriş yapan elli yaşındaki Nick James, elma siparişi vermesi üzerine ilginç bir sürprizle karşılaştı. Sipariş ettiği ürünleri teslim almaya giden şanslı müşteri, bir anda karşısında yepyeni bir iPhone S E buldu. Sürpriz karşısında oldukça şaşıran James, yaşadığı mutluluğu şu sözlerle ifade etti: “Çarşamba akşamı internetten verdiğimiz siparişimizi almaya gittik ve orada küçük bir sürprizle karşılaştık: bir Apple iPhone S E. Görünüşe göre elma sipariş ettik ve rastgele bir iPhone aldık.” Süpermarket zincirinin bu şekilde online sipariş veren seksen farklı müşterisine daha hediye dağıttığı ifade ediliyor. Dağıtılan hediyeler arasında AirPods ve Galaxy Fit iki gibi ürünler de.